Yusuf Suresi 86. Dedi ki, ben keder ve üzüntümü yalnız Allah'a açarım ve Allah katında sizin bilmediğinizi bilirim. Hazreti Mevlana, sanmasınlar yıkıldık, sanmasınlar çöktük, bir başka bahar için yaprakları döktük der. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den halkı kafir olduğu için değil, bilakis zalim olduğu için hicret etti. Müslümanlar da Habeşistan'a halkı imanlı olduğu için değil, adil olduğu için hicret ettiler. İnsanlık bir ağaçtır, milletler de onun dallarıdır. Şiddetli rüzgarlara benzeyen hadiseler şiddetleri ölçüsünde onları birbirine vurdurur ve çarpıştırırlar. Tabi zararları ağaçlar çeker. Müminler asırlar boyu bir mecusi olan Nuşirevan'ı adaletiyle övdüler. Nuşirevan adil diye andılar. Ama bir Müslüman olmasına karşılık Haccac'ın zulmüne arka çıkmadılar. Haccac'ı zalim diye andılar. Denize düşen yılana sarılır. Doğrusu biten yalana sarılır. Sorun cevabı bulmak değil, cevapla yüzleşmektir.